Merhaba gençler, FizikGT Akademi'de TYT deneme serimize devam ediyoruz. ÖSYM sınavında sorularına benzer soruları toparladım ve burada çözmeye çalışacağım. PDF'si mevcuttur. Siz bu PDF'yi indirerek önce kendinizi deneyin. Kare kod sistemiyle cevap anahtarı oluşturulmuştur. Buna göre de buradan bakarak yapamadığınız soruları ya da çözmekte zorlandığınız soruları buradan bakarak takip edebilirsiniz. Şimdi birinci sorumuz Arşimet'in vidası diye başlayan soru. Arşimet vidası suyu bulunduğu yerden yüksek bir yere çıkarmak için kullanılan sistemdir. Bir vida kolumuz var ve bu vida koluyla su buradan buraya doğru aktarılıyor. Vida kolu döndürüldüğünde hangileri doğrudur? Suyun potansiyel enerjisi artar mı? Evet, suyun potansiyel enerjisi artmıştır. Doğrudur. Suyun mekanik enerjisi artar mı? Şimdi mekanik enerji korunumludur ama biz dışarıdan bir kuvvet uyguladığımız için suyu taşımak istediğimizden dolayı suyun mekanik enerjisi ne olacaktır? Artacaktır. Vida kolunun yaptığı iş suyun kazandığı potansiyel enerjiye eşittir. Yalnız burada dikkat ederseniz bir potansiyel enerji var ama bir de suyun kinetik enerjisi de vardır. Yani sizin uygulamış olduğunuz kuvvet bu vida kolu üzerinde hem potansiyel enerjiye suyu yükselterek hem de kinetik enerji ile hareketine sebep olmuştur. Bu durumda doğru cevabımız Bursa olur. Geldik ikinci soru. Yerçekimi ivmesinin sabit olduğu bir yerde sürtünmelerin önemsenmediği bir sistemde ilk hızı sıfır olarak bırakılan bir cismin ivmesi sabit kalırken hızı sürekli artmaktadır. Şimdi ivmesinin sabit kalması demek F kuvvetinin, yani F eşittir M çarpı A'dan yola çıkarsak kuvvetin de sabit olacağını söylüyor. Buna göre hangisi bunu sağlar? Bakın burada eğim değiştiği için ne olacaktır? Burada ivme sabit değildir. Çünkü eğim artmış, azalmış. Burada ise biraz daha yataya dönmüş. Aynısının bir özelliği de burada da var. Bakın burada geliyor. Burada ise artık ivme sıfırdır. Yani burada ivmeden bahsedemeyiz. İvmenin sabit olabilmesi için C seçeneği doğru seçenektir. Çünkü orada bir ivmemiz var. Aşağıya doğru mg sin alfamız var. F eşittir m çarpı A'dan yola çıkarsak mg sin alfadan ortam sürtünmesiz M'ler birbirini götürürse açı değerimiz sabit, ivmemiz sabitse ivmemiz de sabit olacaktır. Zaten ivmenin sabit olmasından dolayı da hız düzgün bir şekilde artar. Hocam D seçeneği niye olmadı? D seçeneğinin olmamasının sebebi burada bizim bir kuvvetten bahsedemem. Kuvvet yoktur. Tamam, bu tarafa doğru gidiyor ama kuvvet sıfırdır. Doğru cevabımız C seçeneği olur gençler. Isı ve sıcaklıkla ilgili bir soru. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan kaplar, birinde 100 mililitremiz var, diğerinde 200 mililitremiz var. Buna göre hangileri doğrudur? Beherglas'ta suların sıcaklık değişimleri eşit olur. Sıcaklık değişimi Q eşittir mc delta T. Öz ısıdır. Öz ısı hepsinde aynı çünkü hepsinde farklı miktarlarda ama su kullanılmış. Burada 100, burada ise 200 yazdım. Özdeş ısıtıcılardan dediği için bu da sabit oldu. Kütlesi büyük olan da sıcaklık değişimi az olacaktır. Burada ise sıcaklık değişimi eşittir demiş. O yüzden dolayı yanlış olur. Düzeneklerdeki birinci kabın aldığı ısı ikinci kabın aldığı ısının iki katıdır. Yanlıştır. Çünkü özdeş ısıtıcılarla bu sistem ısıtılıyor. Birinci kaptaki son sıcaklık ikinci kaptaki son sıcaklıktan büyüktür. Çünkü kütle daha az olduğu için birinci kapta kütle az olursa sıcaklık değişimi delta T daha büyük olacak ki bizim Q eşittir mc delta T'de ısıya eşit olsun. Bu durumda doğru cevabımız yalnız 3 ile Bursa. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü soruda bize aydınlatma sistemleri kurulmuş ve bunlarla ilgili olarak birinci önermede en uzun süre ışık veren X lambasıdır. Bir lambanın ışık verme süresi devreden çekilen akımla ters orantılıdır. Yani akım ne kadar az çekiliyorsa ışık verme süresi o kadar fazla olur. Paralel bağlanmıştır. Tek bir pil vardır ve buradaki geçecek olan akım V eşittir I çarpı R'den, ama ben artık buraya R yazmam. Ne yazarım? 2R yazarım. O zaman buradan geçecek akım V bölü 2R'den I bölü 2 yazabilirim. Bakın I bölü 2 geçiyorsa burası I bölü 4, bu da I bölü 4 olur. Paralel kollarda hepimiz birimiz, birimiz hepimiz mantığıyla tek bir pil varmış gibi davranacak. Ama her bir pilin potansiyelleri burada paralel olduğu için aynı olacak. Yani lambanın üzerindeki potansiyeller her biri aynı ise buradan I, I çekildi. O zaman ana kol üzerinden 2I çekildi. Buradan geçen akım I, buradan geçen akım I olur. Neden? Çünkü sistem 2I'yi destekleyebilmesi için paralellerde ayrı ayrı akımları vermesi gerekiyor ve eşit pil olduğu için de eşit miktarda akım çekecektir. Burada toplam 2V'dir. Burası ise 2R'dir. V bölü 2R'den ben buraya I diyebilirim. En uzun ışık verecek olan bakın gençler şuradaki pilimizdir. Niye? Buradan I bölü 4'lük bir akım geçmiştir. Akım ne kadar az çekiliyorsa ışık verme süresi o kadar fazla olur. Y ve Z'nin parlaklıkları eşit midir? Parlaklık eşitliğini potansiyellerine bakıyorum. Buraya düşen potansiyele V yazarsam Y için Z'nin üzerine düşen de potansiyel de V olduğundan dolayı evet eşittir. X lambası Z lambasına göre daha parlak ışık verir. Dirençlerimiz eşitse ya geçen akıma bakacağım ya da potansiyele bakacağım. Potansiyelden gitmem daha kolaydır. X lambasına baktığımızda buradan potansiyeline V bölü 2 yazarız. Bir tane var. Birimiz hepimiz, hepimiz birden tek volt geldi. Yarısı da buraya düşecektir. Z lambasına baktığımda ise bundaki ise V'dir. Biri V bölü 2, diğeri V oluyorsa X lambasının parlaklığı daha fazla değildir. Bu yüzden dolayı doğru cevabımız dördüncü soruda Ceyhan olur. KL arasında yapılan işi soruyor. İş eşittir F çarpı X'tir. F kuvveti artarsa yapılan iş artar. X yolu eğer fazlalaşırsa artar. Kütle. Şimdi kütlenin etkisi ne zaman ortaya çıkar? Sürtünme olduğunda. Ama bize burada diyor ki sürtünmesiz bir ortamdan bahsetmiş. O zaman ne olacaktır? 1, 2 doğru, 3 yanlıştır. 6. soruya geldik. 6. soruda Ali karlı bir yolda arabanın kara saplanmadan hareket etmesini istiyor. Bunun için aracın lastiklerine zincir takmış. Buna göre Ali'nin yaptığı olay hangileriyle benzerlik gösterir? 1. Bıçağın bilenerek keskinleştirilmesi. Şimdi biz niye zincir taktık? Yüzey alanını azalttık. O zaman bizim karın üzerine lastiğimizin daha çok ya da buzu kırabilmesini, saplanma miktarını, batma miktarını arttırmak içindir. O zaman bu doğrudur. Çünkü bıçaktaki bileme olayı da bu yüzden dolayıdır. Karlı yollarda tabanı geniş kar ayakkabısının giyilmesi bu basıncı azaltmak içindir. Çünkü basınç azalırsa saplanma miktarımız azalır. Bununla alakası yoktur. Kamyon lastiklerinin teker sayılarının fazlalaşması o da basınçla ilişkili bir olaydır gençler. Doğru cevabımız yalnız 1 ile Adana'dır. Şimdi bize burada kırılma indisleri arasındaki sıralamayı vermişler. Ben buraya 3 yazdım, buraya 2 yazdım, buraya 1.
K için 3 yazarsam, L için 2 yazarsam, buraya 3, buraya 1, 3 ve 1 diye sıraladım. Şimdi normale yaklaşır. Normale hangi durumda yaklaşıyordu? Çoktan aza geçerken uzaklaşır. Azdan çok ise yaklaş. Demek ki benim az yoğundan çok yoğuna geçmesi lazım. Şimdi şeklen çizerek bakalım. Bakın buradan gelmişse bu doğrultuyu takip etmesi gerekirken uzaklaşacak. 1'den 3'e gelmiştir. Burayı takip etmesi gerekirken yaklaşacak. 3'ten 1'e gelmiştir, uzak. Yaklaşan sadece 2'dir. Doğru cevap Bursa olur. Pil, lamba, voltmetre ve ampermetre kullanarak hazırlanan şekilde devredeki akıma yakınına bir termometre yerleştirilmiş. Ölçüm cihazları ile ilgili çalışma yapılıyor. Buna göre diyor ki 3 tane önermeden hangileri doğrudur? Yani temel ve türetilmiş büyüklüklerle ilgili olarak. Termometre türetilmiş bir büyüklük ölçmüştür. Termometreler gençler neyi ölçer? Sıcaklığı ölçer. Bizim temel büyüklüklerimiz neydi? Kısa muz ile kodladığımız büyüklükler. İşte burası zamandı, uzunluk, madde miktarı, akım şiddeti, sıcaklık, ışık şiddeti ve kütle. Amper burada o zaman türetilmiş bir büyüklüğü mü ölçmüştür? Hayır, temel bir büyüklüğü ölçmüştür. Ampermetre skaler bir büyüklük ölçmüştür. Evet, ve akım şiddeti vektörel değildir, skalerdir. Voltmetre temel bir büyüklüktür. Bakın voltmetre temel bir büyüklük olabilmesi için en başta türetilmiş olmaması lazım. Voltmetreyi nasıl buluyoruz? Akım ile direncin çarpımından elde ediyoruz. Yani V eşittir I çarpı R'den. O yüzden dolayı temel büyüklükler arasında değildir. Doğru cevabımız yalnız 2 olur. 9. soruda elektrik yükü, birim yük ve elektriklenme ile ilgili hangileri doğrudur? Atomdaki elektron sayısının proton sayısından fazla ya da az olması durumunda cismin elektrik yükü ortaya çıkar. Evet, pozitif yüklü ya da negatif yüklü. Doğada serbest halde bulunan en küçük yük miktarına birim yük denir. Doğrudur. Maddenin elektron kazanması veya kaybetmesi olayında elektriklenme vardır olarak adlandırılır. Bu da doğru seçenektir. O zaman E seçeneği doğru olmuş oldu. Konum zaman grafiği verilmiş. Bununla ilgili önermeler bize veriliyor.
Bunlar sabit hızda hareketin grafiğidir konum zamanda. Ve konum zamanda eğim arttıkça hızın daha fazla olduğunu gösterir. Ya da şöyle çizersin. Buraya 3x dersin. Buraya 2x yazarsın. Buraya da x yaz. O zaman 3v, 2v, v. Bunları farklı sayılar verirsin. Yalnız büyüklüğüne dikkat ederek. T anında tüm hareketler aynı konumda mılar? Hayır, aynı konumda değildir. Yanlış. Hareketlerin hız büyüklük sıralaması ne olacaktır? Bunun tam tersi. 0 T aralığında hareketler arasındaki uzaklık artar. Başlangıçta 0 konumunda beraberler. Daha sonra harekete başladığı zaman ne olmuş? Bu 3'e gelmiş, bu 2'ye gelmiş, 1. Yani şuradaki artış miktarına baktığınız zaman artmaya başlamıştır. Ceyhan olur. Verilenlerden hangisi genleşme etkisi düşünülerek yapılmıştır? Termometrelerin sıcaklık ölçmesi, metal çiftleri ile termostat yapılması doğrudur. Çünkü burada sıvı genleşmesi, burada metal genleşmesi, soğuk havalarda tren raylarının arasındaki boşluk bırakılması. Niye? Soğuk havalarda bu boşluk sayesinde çekilme meydana geliyor. Yaz ayı geldiğinde genleşmeden dolayı o boşluk azalır. O boşluğu bırakmazsanız soğuk havalarda raylar birbirinin üzerine çıkma ya da bükülmeler meydana gelir. Doğru cevabımız Edirne olur. Enerji ve titreşim doğrultusuna göre dalgaların belli özellikleri verilmiş. Buna göre Ahmet, Efe ve Yağmur bunlarla ilgili yorumlar yapmış. Bunlar hangileri doğrudur? X ışınları titreşim doğrultusuna göre enine dalgalardır. Unutma, elektromanyetik dalgaların hepsi E harfinden aklında kalsın, enine dalgalardır. Ve zaten burada da enine dalga olarak işaretlemiş Ahmet dediği doğrudur. Elektromanyetik dalgalar titreşim doğrultusuna göre boyuna dalgalardır. Zaten yanlıştır. Elektromanyetik dalgalar sadece enine dalgalardır. Efe yanlış söyledi. Yağmur, yay ve deprem dalgaları aynı anda hem enine hem boyuna dalga olabilir. Bakın, aynı anda enine ve boyuna olması söz konusu değil. Enine ve boyuna dalga özelliği gösterebilir. Bakın, deprem burada var ama yukarıda yok. Ama yay hem burada hem burada özellik göstermiştir. O yüzden dolayı yağmur yanlıştır. Sadece Ahmet doğru cevap vermiştir. Burada öz kütlelerle ilgili ve kaldırma kuvvetiyle ilgili güzel bir soru. K'nın kaldırma kuvveti ile öz kütle arasındaki ilişkiyi bana soruyor. En alt kısımda Y var. Buna 3D diyelim. Bakın burası 2D olsun. Z de D olsun. 3D ve D. Şimdi kaldırma kuvveti cismin batan hacmi ile alakalıdır. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi yer çekimi ortamı her yerde aynı ise Bunun o zaman ne oldu? 3D çarpı V. Bu ne oldu? 2D çarpı V. Bunu şu şekilde yapabiliriz gençler. Mesela ben buraya hepsine V, V yazdıysam, mesela buraya 2V bölü 3'ünü buraya yazarım. V bölü 3'ünü de buraya yazdım. D çarpı V bölü 3 artı 3D çarpı 2V bölü 3. 7dV bölü 3 olur. Bu da yaklaşık olarak 2 nokta küsür gelir. Doğru cevabımız K en büyük, sonra M, sonra L ile Adana olmuş olacaktır. 14. soru. Şekildeki sürtünmeli yüzeylerde K, L ve M cisimlerin hareketi var. Yalnız K kaymadan dönerek ilerlemektedir. Buna göre diyor ki bize sürtünme yönleri. Dönen cisimlerde sürtünme hareket yönüyle aynıydı. Neden? Tam değme noktasını al. Bu bu tarafa doğru dönüyorsa o zaman burası dönme yönü olur. Burası sürtünme kuvveti yönü olur. Hareket aşağı doğru olduğu için F sürtünme hareket yönünün tersi nedir? Bunun da hareketi bu tarafa doğru olduğu için F sürtünme ters tarafa doğru olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Hazırlamış olduğum testi bitirmiş olduk gençler. Bir sonraki TYT denemesinde buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.